Yoksul Çocuklar ağlayarak yazdığım bir şiirdir. Mesela Azerbaycan yüreğinde bir şahdamardır. Ağlayarak yazdığım şiirdir.
Sivas aklınızda mı efendim?
Aklımda. Sivas'ta yoksul çocuklar. Sivas'ta Ulu Cami avlusunda yoksul çocuklar, yalvaran gözlerle etrafa baka baka, açıyorlar küçücük esmer avuçlarını. Emmilerim sadaka, emmilerim sadaka. Hükümet konağının yanında biri, bir avuç kemik, bir parça deri, boya cila yirmi beş, boya cila yirmi beş diye ağlıyor ve daha fırça bile tutamıyor elleri. Garipler pazarında körpe çocuklar, yorgunluktan güze, güzelim yüzleri al al, öldüren bir çığlık dudaklarında. Boşamal, boşamal, boşamal. Nane satan, su satan yetim çocuklar, şarkı söyleyemediler güneşe aya. Biliyorum ne masal dinlemeye doydular, ne oyun oynamaya. Bezirci'de, yüce yurtta, altın tabakta, çocuklar var incecik yüzleri nurdan, ama toz toprak içinde elleri ayakları, oyuncakları çamurdan. Ve günahkar çocuklar, suçlu çocuklar, mahkeme salonunda bakarım dizi dizi, bu suç bizim suçumuz, bu günah bizim, affedin bizi. Gökteki yıldızlar kadar sayısız, ah yurdumun kimsesiz ve yoksul çocukları, anladım farkınız yok koparılmış başaktan, alın bu gözleri benden, alın bu yüreği artık. Utanıyorum yaşamaktan, utanıyorum yaşamaktan.